Süper Lig'in otuz birinci haftasında Fenerbahçe, zorlu Kayserispor deplasmanından net bir skorla galip gelerek ayrıldı. Süper Lig'de üst üste iyi sonuçlara devam eden Sarı Lacivertliler, Kayseri ekibini dört sıfır mağlup etmeyi başardı. Kayserispor deplasmanında maçın başından sonuna kadar iyi bir oyun sergileyen Fenerbahçe, Zajise, Rossi, İrfan ve Arda'nın golleriyle galibiyete koştu. Kayserispor'u dört golle geçen Fenerbahçe, bu maçta birden fazla dikkat çeken istatistiğe de imza attı. Fenerbahçe'ye transfer olduğu dönem büyük bir heyecan yaratan İrfan Can Kahveci, son haftalarda yükselen performansıyla taraftarını memnun ediyor. Son haftalarda golleriyle dikkat çeken İrfan Can, iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz sezonundan bu yana dokuz golle Süper Lig'de en fazla ceza sahası dışı golü atan oyuncu oldu. Fenerbahçe'nin henüz on yedi yaşındaki genç yıldızı Arda Güler, Kayserispor maçını da boş geçmedi. Oyuna sonradan girerek katkı vermeye devam eden Arda Güler, Süper Lig'de ikinci golünü kaydetti. Toplam yüz doksan yedi dakika süre alan Arda Güler, Opta verilerine göre bu sezon Süper Lig'de en az doksan dakika oynayan oyuncular arasında en sık kırk dokuz nokta iki dakika gol katkısı yapan isim oldu. Ligde üst üste üçüncü galibiyetini alan Fenerbahçe son yedi maçta yenilgi yüzü görmezken bu süreçte altı galibiyet ve bir beraberlik aldı. Opta verilerine göre, İsmail Kartal'ın göreve başladığı yirmi birinci haftadan bu yana Süper Lig'de en fazla puan toplayan ve galibiyet alan takım Fenerbahçe oldu. Sarı lacivertliler bu süreçte yedi galibiyetle zirvede yer alırken toplam yirmi dört puan hanesine yazdırdı. Maçın ardından basın toplantısında konuşan İsmail Kartal, iyi hazırlandıklarını belirtti. Kartal, maçın ardından düzenlenen basın toplantısında, buraya gelirken iyi hazırlandıklarını ve rakibi iyi analiz ettiklerini vurguladı. Kanalıma abone olmayı unutmayın.